Abi vaktin varsa sana bir şey anlatmak istiyorum.
Hikayelerinden biri mi yoksa yine?
Sayılır. Abi ben askerliğimi Hopa'da yaptım, sınıra yakın bir bölgede. Acayip güçlü bir bölük komutanım vardı. Öyle aslan gibi bir üsteğmen. Bunlar üç kuşaktır askermiş. Dedesi Çanakkale'de şehit düşmüş, babası Kıbrıs'ta gazi olmuş. Senin anlayacağın asker olmak için doğmuş yani. Ben de bunun cipinin şoförüydüm. Bir gün böyle sınır bölgesinde teftişe çıkmıştık. Sınırı geçen bir Gürcü kızını gördük. Gittik hemen yakaladık, aldık geldik. Ama abi Allah seni inandırsın, Allah sahibine bağışlasın. Ben ömrümde böyle güzel bir kız görmedim. Bakmaya kıyamazsın. Bizim üsteğmen de bayağı bir çarpıldı yani. Eli ayağına dolaştı. Baştan bir sert yaptı, baktı olmuyor, nasihat etti bıraktı. Aradan birkaç gün geçti, aynı kızı bizim sınıra doğru geçmiş olarak yakaladık. Ha, bu sefer tabii yani derdi nedir, niye bizim sınırı geçiyor, ne ister diye baştan anlamadık. Ama iş sonradan anlaşıldı ki bu kız da bizim üsteğmene yangınmış meğer. Bunlar gel zaman git zaman baya baya görüşmeye başladılar ama ortalık bir anda karıştı. Ailesi şikayet etmiş, hatta üsteğmen bu olaydan dolayı ceza falan aldı. Neyse lafı uzatmayayım. Benim askerliğimin bitimine yakın üsteğmenin de tayini çıktı. Gitmesine birkaç gün kala bir gece kız ansızın çıktı geldi. Beni de götür, beni buralarda bırakma diye ortalığı birbirine kattı abi, biliyor musun? Komutan ne yapacağını bilemiyor bir vaziyetteydi. Tabii o zamanlar subayların yabancı uyruklu kadınlarla evlenmesi yasaktı. Hemen ordudan uzaklaştırılıyordu.
Ne oldu sonra?
Ne olacak abi? Komutanım sevdasının uğruna her şeyi göze aldı. Bugüne kadar olmak istediği şeyden bir gecede vazgeçti abi. Düşünebiliyor musun? Bir gecede. Kızla evlendi. <laughs> Daha sonra ben onları buldum biliyor musun? Çanakkale yakınlarında küçük bir sahil kasabasında ufak bir otel işletiyorlar. Mihre yengeyle beraber. Üç tane dünya güzeli evlatları var. En büyüğü neredeyse benim boyuma ulaşmış vaziyette. Bir de görsen o kadar mutlular ki. Birbirlerinin gözlerine sevdalı sevdalı o kadar güzel bakıyorlar ki abi. İnanamazsın.
Senin bu hikayelerin olmasa ne yapacağız acaba?
Estağfurullah abi.
Çok adamsın be İbrahim. İyi ki sen varsın.
Eyvallah abi.
Hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Af dileme. Hadi.